Dostlarım, kardeşlerim, bugün burada toplanmamızın sebebi yarın ve ondan sonraki gün gerçekleşecek olan YKS sınavıdır. Bizler 19 yıldır yaşayan, yani birçoğumuz dünyanın en samimi dost grubuyuz. Bizler her şeyin üstesinden gelen bizler basit bir sınava kayıp mı edecek yani? Bizler İsotçu halkı, yenilmez, bitmez dostluklara sahip İsotçu halkı basit bir sınava mı yenilecek? Hayır. Bu savaşı daha önce gördüm. Çok kayıp verdik. Zaferde çıkan 2-3 kişi oldu. Ama artık işler değişti. Sınav. YKS. Kara günler. Bitti. Şimdi tek yapmamız gereken şey o sınava girip o sınavı paramparça etmek be oğlum. O sınava gidin, sikin, parçalayın ve buraya gelin, beni anladınız mı? Beni anladınız mı?